Selamun aleyküm. Aşk, surete kazınmış bir ayna misalidir. Gördüğünün zıttıyla yansıması, varlık sahibinin sırlanmasıyla bir örtüdür. Burası sanki Mısır piramitine benzetilmiş, beynin düşüncelerine gizlenmiştir. Kanallar aracılığıyla arayıp bulmak kadar zordur. Hiç kimse yaşamadan, aramadan, tecrübe etmeden bulması da bir o kadar ki zordur. Beyin kapasitesi sonsuzluk olan la mekandan kadar ucu bucağı olmayan engin bir sonsuz deryadır. Bütün arayışlar varlık sahasında yokluğa götürür. Suret olmadan da aynanın yansıması olmadığı gibi engin deryanın dalgalarındaki aşk ile yazılmış olan bir ve tek vedut, vedit olan, ahad olan mücevheri ve yakutu bulması da bir o kadar zordur. İnsanoğlu akıl ile mevcuttur. Aklın sonu yoktur, sonsuzdur. Gönlün sonu yoktur, sonsuzdur. Arayıp la derken yok diyoruz aslında. La ilahe illallah'ın özü la yok. Şimdi bir insan la dediği zaman Allah yok, hani Allah nerede dediği zaman la onu inkar ediyor. İlahe dediği zaman da kendini benlik ve varlık isnat ederek kendinin firavun olduğunu zaten söylüyor. Burada la yokken yani sen yoksun. Var olan illa Allah idrakını varabilmeyi cemil cümlemize nasip eylesin inşallah. Amin.